Evet başkanım, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Altıeylül Belediyesi'nin çalışmaları bir yandan yoğun bir şekilde sürerken bir yandan da sinek ve haşereye yönelik ilaçlamalar da devam ediyor. Şu anda da e, Sağlık İşleri Müdürlüğü ekipleri de arkamızda mahallelerde ilaçlama faaliyetlerini sürdürüyorlar. Neler söyleyeceksiniz?
Altıeylül Belediyesi olarak kırsal kesim ve merkez mahallelerimizde şu anda gece e, olması dolayısıyla yaz aylarında U L V yani soğuk buharlama yapıyoruz. Soğuk buharlama uçarlarda etkilidir. Tabii e, mücadelemiz şimdi başlamadı. Kış aylarında Ocak'tan beri yapıyoruz bunu. Ocak-Mayıs arası sekiz yüz bölgede sıcak sisteme yaptık. sekiz yüz on bölgede fare ilaçlaması yapıldı. üç yüz doksan bölgede de larva uygulaması yapıldı. Ayrıca tabii park bahçelerde ve yeşil alan bölgelerinde de doksan bölgede de ilaçlama yaptık. Tabii e, bu ilaçlamayla birlikte bilgilendirme afişleri hazırladık. Bu bilgilendirme afişlerini ekibimiz kırsal ve merkez mahallelerde küçük toplantılar şeklinde vatandaşlara hem anlatıldı hem dağıtıldı. İlaçlamanın, haşerelerle mücadelenin ana kaynağını oluşturan şey üç tane sistemimiz vardır. Kültürel yöntem, kimyasal yöntem ve biyolojik mücadeledir. Kültürel mücadele bizim ana prensiplerimizden biridir. Tabii kültürel mücadelede halkla iç içe olmamız lazım. Halkın kendisini yapması lazım. Halkla birlikte çalışmamız lazım. Vatandaşlarımızla birlikte çalışmamız lazım. Kültürel mücadelede vatandaşlarımızdan tabii şunu bekliyoruz biz. Çöp tenekelerine atılan çöplerin poşetlerle beraber atılması, çöp tenekelerinin kapaklarının kapatılması. Bilhassa kırsal bölgede hayvancılık yoğun olduğu için Balıkesir'imizde ve hayvan atıklarının toplanıp bir yerde toplanması, yerleşmelerden daha uzakta tutulmasıdır.
Evet. Evet başkanım, e, tabii bu mücadele her sene sürüyor. Özellikle e, kış ayının sonuna doğru biz bir yine haber yapmıştık sizinle birlikte. İlaçlamalar o zaman başlamıştı ve şu anda da yoğun bir şekilde artırıldı e, ilaçlama faaliyetleri.
Evet, evet. Evet.
Şimdi vatandaşlardan şöyle tepkiler alıyorduk o zaman da, yine ben söyleyeyim bunu. Biz ilaçla, ilaçlama araçlarını göremiyoruz. Ne zaman ilaçlanıyor diye. E, bu konuya da bir açıklık getirelim isterseniz.
Tabii şu anki yaptığımız U L V yani soğuk buhar ilaçlaması dört aracımız var. Bu dört araç genelde tabii e, havaların rüzgarlı olmaması, yağış olmaması. E, dört araç gece gündüz, cumartesi pazar demeden çalışıyoruz. Devamlı çalışılıyor. Vatandaşların ayrıca tabii şikayet olan bölgelere öncelik tanıyoruz. Önce oraları ilaçlıyoruz. Çalışmamız devam ediyor.
Evet, bir de gece geç saatlerde de devam ediyor değil mi?
Tabii gece, evet gece geç saatlerde sabah altıya kadar devam ediyor.
Yani biz bu araçları göremiyoruz diyen vatandaşlar tabii ki görememeleri normal.
Tabii göremeyebilirler.
Bu gece geç saatlerde üçte, dörtte, beşte, altıya kadar hatta sabah bu araçlar dolaşıyorlar.
Evet.
Tabii görmemeleri gayet normal değil mi?
Evet, normaldir, normaldir.
Evet, yani şu anda dediğiniz gibi dört araç şu anda Altıeylül Belediyesi sağlık işlerine bağlı faaliyetlerine devam ediyor.
Hı hı. Cumartesi pazar da devam ediyor.
Cumartesi pazar devam ediyor.
Tabii yani devamlı. Zaten bir program eşliğinde yapılıyor bu. Yani Sağlık Müdürlüğümüzün yaptığı programa göre arkadaşlar yönlendiriliyor. Ona göre çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Evet başkanım, biz de çalışmalarınıza kolaylıklar diliyoruz size.
Teşekkür ederim, sağ olun.